Merhaba. Ben Tufan Yakar. Diksiyon ve etkili konuşma üzerine bilgi ve tecrübelerimi paylaştığım YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda başladığımız bir konu vardı. Ünlü harflere başlamıştık ve ünlü harflerle birlikte diksiyon açısından incelediğimiz 3 altın kuralın birini de yine bu ünlü harflerle beraber göreceğimizi söylemiştim. Neydi o altın kurallar? Daralma kuralı, ses düşmesi ve tabii ki yumuşak G kuralı. Bundan önceki videoları takip ettiğinizi umut ediyorum bu konuya geldiniz. Eğer ilk kez YouTube'da ararken bu videoya denk geldiyseniz ve amacınız diksiyon ve etkili konuşma üzerine bir eğitim almaksa lütfen ilk videomuzdan itibaren seyretmeyi unutmayın. Bizim videolarımızda hangi sıralı olduklarını zaten biz numaralandırdığımız için çok rahatlıkla görebileceksiniz. Bir de yapmış olduğumuz örnekler, anlatmış olduğumuz konuları daha iyi takip edebilmeniz için hemen videolarımızın alt bölümünde bulunan açıklama kısmı var. O açıklama kısmında iletişim bilgi formu var. Lütfen o bilgi formlarını doldurun. Ben de sizlere hem ders notlarını göndereceğim hem de telaffuz örneklerinin olmuş olduğu, seslendirmiş olduğum bir ses dosyası göndereceğim. Oradan çok daha rahat bir şekilde takip edebileceksiniz. Bugünkü konumuz yumuşak g kuralı. Her kuralımızın bundan önceki videolarda ya da aynı gün öğretmiş olduğumuz, görmüş olduğumuz kurallarla alakası olabilir ve genellikle de olacaktır. Onun için lütfen videolarımızı baştan itibaren takip edin ki her konu geldiğinde önceki konulara ufak ufak dokunuşlar yaptığımızda ya da hatırlatmalar yaptığımda çok daha rahat bir şekilde ilerleyebilin. Eğer geçmiş videoları konuları bilmeden, görmeden, takip etmeden bu konulara geldiğinizde biraz sonra anlatacağım konular biraz yavan kalacaktır. Bugün yumuşak g'nin a ünlüsüyle kullanımına bakacağız. Bakın neydi bizim yumuşak g'yi görebilmemiz için yapmamız gereken her sesli harfle yumuşak g'nin kullanımını görmemiz gerekiyor. Onun için de bir videomuzda sesli harfi anlatacağız. Bir diğer videoda hemen arkasından gelen videoda da o harfin yumuşak G harfi ile kullanımına bakacağız. Eğer yumuşak G bir sesli harfle kullanılıyorsa bunun diksiyondaki karşılığı şudur. Yumuşak G'den önce o sesli harf gelmiştir. Yani A harfinin yumuşak G ile kullanımı ya da yumuşak G'nin A harfi ile kullanımı dediğimizde aklımıza gelecek konu yumuşak G'den önce A harfi olacağı. Bizim yumuşak g ve a harfi ile kullanımında 3 alt başlıkta bunu inceleyebiliyoruz. Birincisi yumuşak g'den sonra sesli harf gelebilir. İkincisi yumuşak g'den sonra sessiz harf gelebilir. Üçüncüsü de yumuşak g'den sonra hiçbir harf gelmeyebilir. Yani kelimenin son harfi sessiz ya da sesli harfle bitmez. Doğrudan yumuşak g ile bitebilir. İşte burada yumuşak G ile bir kelimeye denk geldiğimizde nasıl telaffuz etmemiz gerektiğini göreceğiz diksiyon açısından. Yumuşak G'nin Türkçe'de bir ses karşılığı yoktur. Kelimelerde yazımda kullanıyoruz ama yumuşak G'yi gördüğümüzde farklı telaffuz ediyoruz. Peki o telaffuz yöntemi ya da kuralı ne? Eğer yumuşak G'den sonra ünlü harf geliyorsa bunlar üç harf olabilir. Ya A harfi gelebilir, ya I harfi gelebilir, ya da U harfi gelebilir. Kelimede A'dan sonra yumuşak G varsa, yumuşak G'den sonra sadece 3 ünlü harf gelir. A, I ya da U. Ya da yumuşak g'den sonra ünsüz harfler gelebilir. Yumuşak g dışında ikinci bir yumuşak g gelmez. Ya da yumuşak g'den sonra harf gelmez. Peki bu kelimeleri gördüğümüz zaman ne yapmamız gerekiyor? Bakın kuralımız şu. Eğer yumuşak g'den sonra ünlü harf varsa yumuşak g bir ses karşılığı yok ve bu harf Sonraki harf A harfi ise A harfi düşer ve yumuşak G'den önceki A harfi iki ses birimi uzunluğunda söylenir. Yumuşak G'den sonra A geliyorsa yumuşak G'nin bir ses karşılığı yok kullanmıyoruz. A harfini yine kullanmıyoruz yumuşak G'den sonrakini aynı ses düşmesi gibi hatırlayın. Yumuşak G'den önceki A harfini de iki ses birimi uzunluğunda seslendiriyoruz. Eğer yumuşak G'den sonra I harfi geliyorsa yine A harfinde olduğu gibi yumuşak G'nin bir ses karşılığı yok. I harfini yine kullanmıyoruz. I harfi seslendirilmez. A harfi Aynı diğer A'da olduğu gibi iki ses birimi uzunluğunda seslendirilir. Çok istisna üç kelime var Türkçe'de. Yumuşak G'den sonra U'nun geldiği yani A'nın yumuşak G ile kullanımında U harfinin geldiği üç kelime var. Bunlar ya A'udur. A'u. Ya A'uş. Ya da Ağustos. Bu üç kelime diğer iki harften ayrı olarak U'nun geldiği bu üç kelime de yine yumuşak G'nin bir ses karşılığı olmadığını biliyoruz. Herhangi bir seslendirmeye çalışmıyoruz ve A'dan U'ya ulama yapıyoruz diğerlerinden farklı olarak. Yani A'u Ağuş, Ağuş'unu açmış peygamber ya da Ağustos derken yine A'dan U'ya ulama yapıyoruz. Hemen bunlara alttakilerine geçmeden hemen bir örnek verelim. A'nın yumuşak G ile kullanımı var. Çünkü yumuşak G'den önce A harfi geliyor. Sağır diye yazılan bir kelime. Yumuşak G'nin bir ses karşılığı olmadığını biliyoruz. Bakın A'dan I'ya kesinlikle ulama yapmıyoruz. Bu şekilde ulama kullanan arkadaşlarımız var. Hayır. I harfi düşer demiştik. Kullanılmaz. A harfi iki ses birimi uzunluğunda okunur. İki nokta üst üste varmış gibi. Neydi iki nokta üst üste? İki ses birimi uzunluğunda okunacağını gösteriyordu. Okunuşu sar. Sağır mı oldun? Yani sağır mı oldun diye kullanmıyoruz. Sağır mı oldun? Ya da sağır mısın? Sağır mısın? Diye bir kullanım yok. Bir başka örnek. Dağınık diye yazılan bir kelime. Derli toplu olmayan, yumuşak yeğenin bir ses karşılığı olmadığını biliyoruz. A harfi düşer, A'nın yumuşak G ile kullanımında. A harfi iki ses birimi uzunluğunda okunur. Okunuşu dağınık şeklinde. Yani dağınık diye okumuyoruz. Dağınık diye okuyoruz. A harfi iki ses birimi uzunluğunda. Bağış diye yazılan bir kelime. Yumuşak G'yi kullanmıyoruz. Ses karşılığı yok. I harfi düşer. A'nın yumuşak G ile kullanımında. A harfi iki ses birimi uzunluğunda okunur. Okunuşu bağış. Bağış yaptım. Yani bağış yaptım değil. Yağış diye bir şey yok. Yağış. Bugün hava yağışlı. Bugün hava yağışlı diye bir kullanım kesinlikle yok. A'nın yumuşak G ile kullanımından sonra ünsüz geliyorsa kolay bir kullanım. Yumuşak G'nin bir ses karşılığı olmadığını biliyoruz. A harfini iki ses birimi uzunluğunda okuyoruz ve örnek veriyoruz. Bağlı diye yazılır. Yumuşak G'nin bir ses karşılığı yok. A harfi iki ses birimi uzunluğunda okunuşu bağlı. Başı bağlı. Başı bağlı gibi yumuşak g'ye vurgu yapma gibi bir kullanım kesinlikle yok. Eğer yumuşak g'den sonra bir sessiz harf ya da sesli harf gelmiyorsa o zaman a harfini yine iki ses birimi uzunluğunda okuyoruz. Mesela ba ba gittim. Da da başını duman almış. Dağ diye bir kullanım kesinlikle yok. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi hemen gelelim. Bizim bundan önceki konularımızı da içeren o daralma kuralı, ses düşmesi ve yumuşak g kuralıyla birlikte işte biraz daha ilk adımda gördüğümüz bu kelimelerden ikinci ve üçüncü adımlara geçelim. Örnek Bakın. Biraz daha kızdırırsan bağıracak diye yazıyoruz. Şimdi iki kuralımız var burada. Birini önceki videolarımızda gördük. Hangisi? Ecek acak daralma kuralı. İkincisi bugün gördüğümüz yumuşak diye kuralı. Önceki kuralımıza bakalım. Acaktaki ilk A harfini eylem belirten bir kelime olduğu için Kendinden önceki heceye bakıyoruz, ı harfi var. O zaman a harfini neye daraltıyoruz? I'ya daraltıyoruz. Bugün öğrendiğimiz kural bize ne diyor? Eğer yumuşak g'den sonra bir ünlü harf varsa, o ünlü harf ı ise ı'yı kullanmıyorsun, düşürüyorsun. Yumuşak g'nin bir ses karşılığı yok. A harfini iki ses birimi uzunluğunda okuyorsun. O zaman ne diyoruz? okunuşunda biraz daha kızdırırsan bağıracak. Bakın bağıracak diye kullanmıyoruz. Diksiyon neydi? Yazımı yazılı bir metni konuşma diliyle okumak ve konuşurken de aynı kurallara göre konuşmak. Yani biz bir metin aldığımızda önümüze bağıracak diye okumuyoruz. Nasıl konuşurken dikkat et biraz daha kızdırırsan bağıracak diyorsak Metni okurken de gördüğümüz o kelimenin yazımından hemen konuşma diline diksiyon kurallarıyla hemen konuşma diline uyarlanmış halini telaffuz ediyoruz. Peki bunu nasıl başaracağız? Bol bol çalışarak. Bol bol tekrar ederek bu kuralları artık görür görmez uygulayabilecek hale geleceğiz. Bir başka örnek neydi bu? daralma kuralı ve yumuşak g kuralı. Şimdi bir adım daha yükseltiyoruz. bağırmayacak dediğimizde artık öğrenmiş olduğumuz 3 altın kuralı da şu anda uygulayabileceğimiz bir kelime ile karşı karşıyayız. Bakın. 1 daralma kuralı var. Ecek acak kuralı. 2 Y kaynaştırma harfiyle yine daralma kuralını uygulayacağız. 3 Ses düşmesini uygulayacağız. Ve 4 bugün öğrendiğimiz yumuşak Y kuralını uygulayacağız. Bakın gördüğümüz bütün kuralları şimdi tek bir kelimede uygulayabiliyoruz. Acaktan önceki sesli harf A olduğu için Bacaktaki ilk A harfi I'ya daraldı. Y kaynaştırma harfinden önceki A harfini doğrudan I harfine daraltıyorduk. Hatırlayın kuralımızı. Y kaynaştırma harfinden önce ve sonra dar ünlü varsa veya demiyorum bakın ve yani her iki tarafında da dar ünlü olacak. Y kaynaştırma harfinden önce ve sonra I olduğu için burada Y'den sonraki I'yı düşürüyoruz. Ses düşmesi kuralını uyguladık daralma kuralından sonra. Bugün öğrendiğimiz yumuşak G kuralımız var. Ne diyordu bize kural? Yumuşak G'nin bir ses karşılığı yok. I harfi varsa I harfini kullanmıyoruz, düşürüyoruz. Yumuşak G'den önceki A harfini iki ses birimi uzunluğunda okuyoruz. O zaman bakın kurallarımızı uyguladıktan sonra kelimemiz telaffuz olarak neye döndü? Bağırmayacak. A harfi uzadı, ı harfi daraldı. Y'den sonraki o A'nın daralttığı ı düştü. Ses düşmesi acak kuralı ile birlikte bağırmayacak olan kelimemiz, yazımdaki o kelimemiz okunurken ya da konuşurken bağırmayacak diye oldu. İşte tüm kuralları aynı anda uygulayabildiğimiz bir kelime. Şimdi son bir örnekle pekiştireceğiz bunu. Artık bir adım daha öteye gidiyoruz. Artık zirve yaptırıyoruz. Şuraya yazabiliriz. Bağlamayacağını diye bir kelime. Bakın iki tane yumuşak G var. Y kaynaştırma harfi var, daralma kuralları var, ses düşmesi var. Bütün kuralları görebileceğimiz artık zirvede bir kelimeyle şu anda bu videoyu sonlandıracağız. Önce soldan başlayalım. Yumuşak G kuralımız bize ne diyor? Yumuşak G'nin ses karşılığı yok. Bir önceki A harfini iki ses birimi uzunluğunda seslendir. Hemen devam ediyoruz. Y kaynaştırma harfi var. Y kaynaştırma harfinden önceki A harfini neye daraltıyoruz? Üye daraltıyoruz. Peki burada ne var? K harfi var aslında bağ bağlamayacak diye yazılan ama bağlamayacağını ek aldığı zaman değişmiş. Yine burada bir acak kuralı var. Yumuşak G olsa da burada bir acak kuralı var ve A harfi kendinden önceki sesli harf A olduğu için I'ye daralacak. Y kaynaştırma harfinden önce ve sonra dar ünlü olduğu için Y'den sonraki I düşecek. Ve gelelim yine bugün öğrendiğimiz yumuşak G kuralına. Yumuşak G'den sonraki I harfi düşecek. Yumuşak G zaten ses karşılığı yok. A harfi iki ses birimi uzunluğunda seslendirilecek. Ve son Kelimemizin telaffuz hali nasıl olacak? Bağlamayacağını. Bakın bağlamayacağını diye yazılan kelimemiz okunurken bir metinden ya da konuşurken telaffuz edilirken bağlamayacağını. İki A harfi de uzadı yumuşak Y'den dolayı. Ses düşmeleri var, daralma kuralı var, acak kuralı var ve Y kaynaştırma harfiyle de yine daralma kuralları var. Lütfen kurallarımız karmaşık gibi görünse de birkaç tekrarla ve çalışarak üstesinden gelemeyeceğiniz kurallar değil. Ama bir konuyu anlamanız için ondan önceki videolarımızda izlemeniz ve tekrar etmeniz, bol bol çalışmanız gerekiyor. Bağlamayacağını yazılan ama bağlamayacağını şeklinde okunan kelime de olduğu gibi. Lütfen çalışın. Aklınıza takılan bir soru olursa Lütfen yorumlarla bunu geri dönüşleri yapabilirsiniz. Tek dikkat ettiğimiz konu ne? Görmediğimiz, ileride göreceğimiz konularla alakalı olmasın. Bugüne kadar gördüğümüz konularla alakalı sorularınız varsa yorum kısmına paylaşabilirsiniz. Ben de mümkün mertebe dönmeye çalışıyorum en kısa zamanda. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.